Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir P U B G bölümüyle karşınızdayız. MUDANYA Gençlerine hoş geldiniz. Dum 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 dum. Şunu şöyle. Şundan ödülleri alalım da. Bir sürü tavuğum var ya. Arkadaşlar klanımız P U B G Krallığı kırk bir. Katılmak isteyenler katılsın. Şunu arkadaşlar bildiğiniz gibi Nova Napoli, Nova Napoli mi diyor bu? Ama işte Erangel değişti. Zaten oynayanlar bilir. Zaten oynamayan niye izlesin ki?
تحالف بآخر الطيارة. تحالف مو بحاويات مطار، تحالف مو بحاويات مطار.
المطار. شو وديني شو
ولك إن شاء الله. أمك تنيك.
Ben şuraya atladığımda artık hep sağa çıkıyorum. Yani ölmüyorum. Bayağı da video çekmiyorduk ya. En son bisiklet şeyini çektim ben.
Kimin izliyorsunuz? Karan'la neden video çekmiyorum? Karan köydeydi, ondan video çekemiyorduk. Şimdi köyden geldi. En yakın zamanda Karan'la video çekeceğiz. Karan da ortak çünkü bu kanala. Video akrep bulduk. Neyse, alan yakınımızdaymış ya. altı yüz metre uzak değil. Uf, sekiz x kesin ben bundan S K S falan. Kesin bulurum S K S. S K S'yi bulacağım abi kesin. Eminim. Seni kolay. S K S. Hmm, Primox'tan kesin çıkar. Seni kolay. Abi şu evden bana vere vere pompalı verme ya. Sisleri ben çok topluyorum çünkü şov yapıyorum bazen. Adamları bir topluyorum, herkesi öldürüyorum. Adam geliyor. Yani bot. Neden öyle sıktım? Gerçek adammış gibi sıktım evet de. Şey neydi onun ismi? Ee, nasıl diyeyim? Canımı indirmesin diye zaten enerji içeceğim yok. sekiz x takılmış evet. S K S. Uf, bir sekiz x daha.
Oha ya, silah yok taramalı. Uzi var. Uzi var, bravo var. Uzi'ye keşke sekiz olsa. Benim anlamadım, Uzi'ye neden dürbün takılmıyor abi ya? Bakın arkadaşlar. Uf, canım çok gitti. Çok gitmedi de. Allah'tan bunlardan buldum. Geçen şurada bir yerde Uaz vardı. Şimdi ilk defa yok. Ama ilk defa Primorsk'ta Uaz gördüm ya. Çok şaşırdım. Tam şurada bak. Tam şu ağacın şurada Uaz vardı. Aa, araba. Zaten arkadaşlar Primorsk'a atlarsanız hep burada araba oluyor.
Marked a location.
Bir Pochinki'yi basalım. Aman Pochinki demişim. Georgopol'u. Ben böyle yoldan giderken hep içeriden sevmeyi seviyorum. Sevenler zaten alta yorumunu atar. Sizden tek ricam. Böyle bakıyorum yüz sekiz iki yüz görüntülenme var. Bir bakıyorum on beş yirmi on beş on beğeni falan oluyor. Sizden tek ricam arkadaşlar. Ee, neydi onun ismi? Çok beğeni atın. Allah aşkına böyle beğeni, beğenimiz fazla gelsin.
Yani bu video sizden tek ricam bir on dört on dört beğeni gelsin. on dört aynen öyle. O şimdi drop'u tepeden göreceğim. sekiz x de var. Drop almak istiyorum ama ölürsem falan video boşuna gider. Adam var orada gördüğünüz gibi. Vay hıyara bak. Hatta bu video şöyle bir şey.
Boş ver, ben onu demeyeyim. Ne yedi altmış iki çok bunda. Ya siz arkadaşlar, alan ortası benim. Uzi ve buradalar. Şu an çok boş. Mermiler var. Yürü. Sen de yürü. Sen de yürü. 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 Sen de at gitsin. Sen de at gitsin. Siz kalın. sekiz x at. dört x'i de at. Şey altı x'e takıyorum ben, bakıyorum arada ondan. altı x duruyor. Muhteşem bir şey oldu bu ya. Tek yedi altmış ikimiz eksik arkadaşlar. Hemen şeyi alacaktım ben, beş elli altı. Ha şunda inşallah vardır beş elli altı. Bundan sonra burası benim semtim kardeş. Kurban olurum sana. Kurban olurum sana. Aynen öyle arkadaşlar. Bir A V M falan çıkar oradaki drop'tan.
<clears throat> Hadi be. Teknede yok ki. Aha. Yemin billah ki var. Çok şanslıyım. Şöyle arabayı çekeyim de. Aynen öyle. Ben galiba buggy sesi duydum da. Şimdi oraya nasıl giriş yapacağız? Alan kesin hospital tepesine verdi.
O bottu da. Aha orada. yirmi dakika. Adamı gördüm ben, siz de görmüşsünüzdür. Kesin de. Adam oradan dolanacak, uyanıklık yapacak, ben biliyorum onu. O yüzden elimize M iki yüz kırk dokuzu alalım.
Sıçtık. Hadi be. Bakayım rakibi. Uf. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. yedi leşim vardı. Gördüğünüz gibi altıncı olduk. Beni saymazsak beşinci oluyoruz. Kanalımıza, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoş kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Unutmayın on dört like gelirse bunun yeni bölümü de gelecektir.